Bozkır'ın sonsuz ufkunda rüzgar uğulduyordu. Güneş altın ışıklarını otağın üzerine sererken İşbara Kağan savaşçılarını topladı. Her biri yıllarca birlikte savaştığı yiğitlerdi. Ama bugün kılıçların değil, yüreklerin sınanacağı bir gündü. Kağan ağır adımlarla ortaya çıktı. Kılıcını göğe kaldırdı ve gür sesiyle haykırdı. Türk budunu ayakta tutan töredir. Bugün kim töreye sadıksa o benimle kalacak. Bir sessizlik çöktü. Rüzgarın taşıdığı bozkır tozu arasında sancaklar dalgalandı. Üzerlerinde kurt başları göğe bakan gözler gibi parlıyordu. Bazı beyler diz çöküp sadakat yemini etti. Bazıları ise tereddütle başını eğdi. Onlar için bozkırda yer kalmamıştı. İşbara Kağan otağın önünde yalnız kaldı. Yüzünü göğe çevirdi, derin bir nefes aldı. Gerçek güç, dedi sessizce, kılıçta değil, sadakatte saklıdır.